Ey ahali! Duyduk duymadık demen! Devlet-i Aliye'nin Ramazan-ı Şerif için tembihnamesidir. Duyduk duymadık demen! Devlet-i Aliye'nin Ramazan-ı Şerif için tembihnamesidir. Ramazan-ı Şerif'te kadın erkek her zamankinden daha dikkatli ve edepli davrana, herhangi bir sıhhi özrü bulunmayanlar oruç tuta, bulunanlar aleni oruç yemeye, farz namazları camide cemaatle kılına, mazereti olan hademelerden başka kimesneler teravih namazında dükkanında oturmaya, gayrimüslim mahallelerde sahurda davul çalınmaya, gayrimüslim ahali Müslüman mahallelerde aleni yemek, dahi içmekten sakına, devlet-i aliyenin belirlediği fiyatlara riayet edile, ziyade fiyat konulmaya, ola ki tembihe uymayanlar olur ise tedip ve tekdir edile. Duyduk duymadık demen.
Elhamdülillah. Bu senede daha ziyade fakir fukaranın gönlüne dokunacağız inşallah.
Veli seyyidim, hamdolsun.
Mansur Efendi nerelerde? Ortalıkta gözükmez bu aralar. İş buyurmazsınız diye sitem eder idi. Şimdi iş var, zatı yok.
Ben de görmez oldum. Göçtü zahir.
Her şeyi hazır ettim şeyhim. Dahi kaç haneye verilecek, kime ne kadar verilecek? Bir bir yazdım.
Âlâ. Vermek lazım azizler. Var iken vardan vermek lazım. Ne verirsen elin ile, o gelir senin ile.
Destur buyurursanız hemen işe koyulalım.
Azizim sen kadıydın. Adaletle üleştirmek maslahatın olsa gerek. Muhammed'im de sana yardım ediversin.
Maşallah. Yakında dergahın işlerinde sen çekip çevirirsin gayrı. Eh, değilse vakit Mahmud Efendi. Hangi haneye ne dağıtılacak?